Ay Onur! Onur! Kalk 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 Onur!
Ya ne var ya?
Yalı birbirine girmiş. Dilruba Hanım kalp krizi geçirmiş. Rukiye intihar etmiş. Herkes hastanede.
Ne?
Aman evladım, gider gitmez Rukiye'nin durumu hakkında bize bilgi verin. İlgilenemedim çocuklarla.
Anne ben konuştum Orhan'la. Rukiye iyiymiş. Eve geçmişler. Gider gitmez yanlarına uğrarız.
Tamam anneciğim. Tekrar geçmiş olsun.
Geçmiş olsun tekrar.
Tamam çocuğum.
Hadi.
Doktor Dilruba Hanım'ı ne zaman göreceğimiz konusunda bir bilgi verdi mi dede?
Hayır, söylemedi evladım.
Affedersiniz. Ayşe arıyor. Efendim Ayşe'cim. Ha canım.
Doktoru duydun. Şimdi doğru eve.
Hı hı.
Biz buradayız.
Tamam dede.
Tamam canım, çok iyi düşünmüşsün. İhtiyaçları olabilir. Tamam canım. Tamam.
Canım.
Ay.
Bir sorun yok ya.
Yok. Ayşe'yle konuştum da almışım. Melek uyumuş da o da Gümüş bebeği kontrol edeyim mi diyor.
İyi düşünmüş. Hadi artık gidelim Rukiye'ye bakalım. Onlarla da ilgilenelim ha.
Tamam haklısın.
Canım benim. Çok üzüldün sen tabii, gel. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz yavrucuğum.
Çok yorulduk. Acıktık da. Yiyecek içecek bir şeyler ister misiniz?
Ah, çok iyi olur. Başım ağrıdı üzüntüden. Kahve iyi gelir.
Başka bir şey isteyen var mı?
Ben hiçbir şey istemem. Canım istemiyor.
Ben de istemem.
İyi. Ben gidip alıp geleyim.
Sadece benim için yorulmasaydı adamcağız.
Ben bir elimi yüzümü yıkayıp kendime geleyim.
Ah babacığım, ne oldu böyle birden? Bu ne felaket bir geceydi.
Hiç sorma kızım. Neyse ki atlattı. Daha kötü günlerden sakınsın Allah bizi.
Amin amin. Babacığım, lütfen merakımı mazur görün ama ne olduğunu da anlamadım. Dilruba Hanım çok iyiydi akşam. Birden nasıl oldu? Ne oldu da kriz geçirdi?
Ne bileyim kızım, uyumak üzereydik. Kenan geldi çat kapı. Tartışmaya başladılar. Sonrası malum. Kadıncağız yığıldı kaldı.
Ne tartışmasıymış bu gece gece?
Ben de anlamadım kızım. Kaşla göz arasında oldu her şey.
Babacığım, bir şeyler dönüyor diyorum. Hala anlamadınız mı?
Karım içeride hasta can çekişiyor. Sen hala hesap kitap peşindesin gelin. Bu yaptıkların söylediklerin hiç yakışıyor mu sana?
Abi görüşürüz.
Görüşürüz.
Dikkatli kullan.
Tamam.
Yavaş gidin.
Aa.
Tamam hadi ben.
Ne oluyor ya? Ne bu caka?
Sakin ol Berk'ciğim. Yok bir şey yok hadi.
Allah kahretsin ya. Hala bir haber yok. Bak gördün mü, bir de Nihan'ı savunuyordun bana. Sen tüm iyi niyetinle onun için mücadele ederken hanımefendi oğlumu benden kaçırdı bile.
Mehmet ben işler buraya varmasın diye uğraştım ama olmadı. Şimdi sinirini benden çıkarma istersen ha.
Kusura bakma Gümüş, şu anda çok kızgınım. Şu anda Mehmetcan nerede bilmiyorum. Lütfen sen de beni anlamaya çalış. Allah'ım ya, ne yaptığını zannediyor bir anlasam. Dünyanın öbür ucuna gitse yine de onu bulacağımı bilmiyor mu?
Mehmet herkes hata yapabilir. Öyle sıkışıp kalırsın ki bir yerde yanlış kararlar verirsin. Nihan da yanlış bir yola girdi. Çaresiz bir annenin sakin kararlar vermesini bekleyemezsin. Mehmet bak Allah korusun ama bu işin sonu Rukiye gibi intihar bile olabilir. Birinin ölümüne sebebiyet vermek istemiyorsan gerçekten tekrar düşünmen lazım.
Gümüş lütfen. Üstüme gelme. Bu konu hakkında seninle daha fazla tartışmak istemiyorum. Rica ediyorum bırak bildiğim gibi halledeyim olayı.
Tamam sen bilirsin canım. Orhan'la konuştun mu? Ne demiş doktor?
Ayrıntılı konuşamadım. Sadece biz iyiyiz abi, eve geçiyoruz dedi. Üstelemedim yani. Şimdi gidince öğreniriz.
Rukiye'nin böyle bir işe kalkışacağını anlamam lazımdı. Elinde öyle onu bebeğiyle görünce yalıda bir gariplik olduğunu hissettim ama... Rukiye, ah Rukiye, niye konuşmazsın benimle, niye anlatmazsın ki derdini?
Belki de Orhan'la ciddi sorunları vardır. Durup dururken kürtaj olmalar, intihar etmeler. Hepsi üst üste bindi.
Yok sanmıyorum Mehmet. Hiç sanmıyorum. Onlar birbirini çok sever Mehmet.
Gümüş, biz de birbirimizi çok seviyoruz ama neler yaşadığımızı unutma. Ne bileyim, Orhan'la konuşup bir kulağını çeksem mi acaba?
Mehmet Orhan'ı tanımıyormuş gibi konuşma. Melek gibi çocuk o. Asla karısını incitecek hiçbir şey yapmaz. Rukiye'nin derdi başka. Bebeğini aldırdığı için toparlanamadı. Kolay değil.
Ölünce toparlanacak mıydı sanki? Kaçmak her zaman kurtuluş mu? Ne olursa olsun insan ne yaşarsa yaşasın hayatından vazgeçmemeli Gümüş. Hele de bir anne asla yapmamalı bunu.